Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Bir izleyene özel kahve falımızı daha başlatalım istedim bir an önce. Ee, sık sık çekmek istiyorum ama <laughs> işte hayat biraz e, tabii başka koşturmacalarımız olunca anca bu kadar. Şimdi sizler dileklerinizi tutun, niyetinizi belirleyin. Ben de şöyle bir kaldırmış olayım fincanımızı ve şöyle bir bakalım. Evet. İlk, ilk yol göstericiler olarak hissettim. Hayatınızda e, her neyde sıkışıyorsanız, karşınıza e, halledemeyeceğiniz konularda sanki böyle sürekli her bu tür konu, bu tür konular çıktığı zaman böyle yardımcılar geliyormuş gibi, insan olarak böyle karşınıza kolaylaştırıcılar çıkıyormuş gibi hissediyorsunuz ya da olaylar. E, hayatınızda hep birileri yardım ediyormuş gibi bir his var. Bunu görmenizi istiyorum. Eğer böyle düşünmüyorsanız bunu görmeye çalışın. Çünkü e, bazen biri sizi bir yere çağırır ve onun neticesinde olayları daha net görürsünüz. Bir şey konuşur, belki üf yeter bir sussun diye düşünürsünüz ama oysaki o konuşmada çok hayatınızda çok çözülmeler yaşayacağınız bir konuşmadır. Biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye edeceğim bu konuda. Çünkü burada size göstermek istediği bu. Yani birazcık dinlemenizde, biraz konuşmalara dikkat etmenizde fayda var. Acaba bu insan neyi analiz etti de bir, bir dinleyeyim, tamam onu alıp uygulamayayım ama bir dinleyeyim demenizde fayda görünüyor bu fincanda. E, çünkü böyle kazanç kapılarınızı da etkileyecek bir konuşma. Belki size çok ters gelen, size baskı gibi gelen bir insanın davranışı burada size e, yol gösterici olacak ve birazcık daha böyle kurallarınızın, yani kendi kalıplarınızın dışına çıkmanızı sağlayacak. Ya evet, bugüne kadar bunu kendi dediğimi, kendi düşündüğümü yaptım. Çok da böyle aman aman birden çıkış olmadı. Bir de bu, bu deneyimi, işte bu söylem, söylenen şeyi uygulayayım. İşte anneniz olur, babanız olur, bir büyüğünüz olur. E, dinlemenizde fayda görünüyor. Belki de bir küçüğünüz olur, <laughs> çocuğunuz olur. Birinin söylediği bir şeyi dinleyin. Burada böyle bir destek var. Ee, konuştuklarınıza dikkat edin. Biraz daha e, düşünerek konuşun. Çünkü fazla bilgi mi veriyorsunuz, fazla detay mı anlatıyorsunuz hayatınızla ilgili? Bunu bir söyledik. Hani şey derler ya, söylenileni kulakların duysun. Aslında bunun için söylerler. Bazen ne konuştuğumuzu kalbimizden kötülük geç, yani kalbinden kötülük geçmeyenler şöyle söyleyeyim olsun o da faydalansın dediğiniz noktada fazla detay verdiğinizde e, karşıdakinin bakışlarına dikkat edin ya da kalbini görebilirsiniz. Yani burada o yüzden çok detay vermeyip biraz daha içinizde saklamanızda da fayda var. E, gerçi mesela eğitimlerde hep şu söylenir. E, birçok eğitim alan insanlar bilgiyi dışarı vermedikleri için böyle elektrik çarpması gibi bir şey olur. Ay der, çarpıldım, her yere dokunuyorum elektrik çarpıyor falan. Ya da işte nazar, nazarım şuna değiyor, nazarım buna değiyor. Ay benim nazarım çok var, ne yapacağım Allah'ım diye düşünen insanlar e, çok bilgisi olurmuş. Yani çok bilgileri çok tutarmışlar ve paylaşmazlarmış. E, bu da bir de bu ayrıntı da var ama burada bilgiden bahsetmiyorum. Kendinle ilgili ilerlemiş olduğun şeylerden bahsediyorum. E, hayatta bir şeyleri kazandıysan, artışa geçtiysen birazcık daha içinden o şükürle, Yaradan'a şükürle nimeti arttır. E, başkalarına çok söyleme. Burada böyle bir detay var. Söylediğin için bak burada biraz üzgünsün. Onu da söyleyeyim. Söyleme yani. E, paran varsa söyleme. E, <laughs> işlerinde ilerlediysen söyleme. Görünüyordur zaten, o enerjini anlıyorlardır da. Söyledikçe birazcık daha o mutlulukla belki o an kendini koruyamıyorsundur. Onu da söyleyeyim. Seni iki enerji e, hayatta ilerlemene sebep olacak senin. Yani böyle öyle bir yolculuğa çıkmışsın ki hayat yolculuğuna. E, sanki hadi yürü ya kulum der ya, hani hadi yürü ya kulum. E, öyle bir noktadasın yani. Hadi şuraya şunu yap, hadi buraya git, hadi bunu al. Böyle sanki bilmediğin bir enerji ve güç seni bir yerlere sürüklüyor, bir şeyler yaptırıyor ama ne yaptırıyor? Sonucunda da karlı çıkarıyor. Ağlasan da sonunda mutlu olacaksın. Üzülsen de mutlu olsan da hep sonuç mutluluğa varacak. Onu söyleyeyim. Böyle düşüne düşüne gidiyorsun, düşünerek gidiyorsun ama böyle bütün dişlerin ortada, şurada böyle gülümsediğini ve sevinçle gülümsediğini söyleyebilirim. Ee, sana tuzak kuranların da kendi tuzağına düşeceklerini, hani böyle sana toplum içinde biri laf sokuyorsa ya da işte senin sonradan düşünüp de aa bu, bu da bana laf sokmuş orada ya, tüh nasıl görmedim dediğin, çünkü orada görseydin zaten e, sen bu kadar önde olamazdın, bu kadar başarılı olamazdın. Şöyle düşün, e, bu aslında böyle bir inanışla ilgili e, konuşmuyorum burada ama zaten e, emin ol e, enerjiler çok hızlı çalışıyor artık. Çok böyle üç beş kat hızla çalışıyor. Bundan bir yıl öncesine göre, bakın bir yıl öncesine göre bu yıl, bu sene Mayıs ayından sonra o kadar hızlandı ki, ne hızlandı biliyor musunuz? İnsanların karmalarını yaşamaları. Kim kime ne kötülük ettiyse aynısını böyle çok hızlandırılmış bir şekilde buluyor. Ondan dolayıdır ki burada böyle toplum içerisinde sana söylenen sözler gördüğüm için bu örnekleri, bunları anlattım. Burada sana toplum içerisinde işte dostmuş gibi görünen, sana iyiymiş gibi davranıp senden bilgiler alan kişilerin böyle sana laf soktuklarını görebilirsin. Ee, onların karmalarında kendi kötülüklerini bulacaklarını söyleyebilirim. Çünkü tam öyle bir noktadayız. Bu iki yıl boyunca bunu görecekler. Ee, sonrasında da görürler tabii. Bunların, yani onlar ne olacak peki diyorsunuz? Onların da kalplerini temizlemeleri gerek. Yani biz de dahil tabii ki. Bizler de birbirlerimiz, birbirimiz için iyi şeyler düşünmeliyiz, onu da söyleyeyim.
Ee, burada hiç beklemediğin, hiç, e, nereden geleceğini birden tahmin etmediğin yerlerden paralar görünüyor. Bunu alın, kabul edin. Ve ben size daha önce söylemiştim. Her gün hiç aksatmadan sınırsız bolluk, bereket ve paraya niyet ediyorum diye üç yüz sekiz kere Ya Rezzak çekin. Bunun karşılığını görürsünüz demiştim. Burada biraz böyle bunu bana tekrar söylemeyi hatırlattığı bu düşün, buradaki gördüğüm şey. O yüzden böyle biraz para, para konusunda eğer artışlar yaşadıysanız bu fincanda onu görüyorum. Bunu yapmaya devam edin. Başlamadıysanız da devam edin. Yani her şekilde karlı çıkacaksınız. Her şekilde huzurla, e, bu sonucu alacaksınız. Onu da söyleyeyim. Evet, bir de tabağa geçelim. Şöyle birazcık... Hmm. Bakın şurada çok büyük bir böyle koş, koşmayla hedefe doğru böyle büyük bir, e, hırsla, azimle hedefinize doğru koşuyorsunuz. Ama tam o noktada böyle tam evet her şey yolunda, çok iyi kazanmaya başladım ya da işte hayatımla ilgili çok büyük adımlar attım, harikulade bir yola doğru ilerliyorum dediğiniz noktada karşınızda tak bir durum belirecek. Bu durum da, e, hayatınızdan çıkarmak istediğiniz insanlar olabilir veya bir olayı tam kapattım, tamam şu kişiden ayrıldım, bitti, şu yollarımı ayırdım dediğiniz noktada bir daha karşınıza çıkacak. Çünkü ne-, neden biliyor musunuz? E, tam hayatınızda karar verdiğiniz ve başardığınız bir konu neden bir daha karşınıza çıkar? E, acaba gerçekten net misin? Acaba gerçekten burada güçlendin mi? Den-, e, burada erdem edindin mi? Yani burada deneyim, bu deneyim tekrar karşına çıkarsa ne kadar başarılı oldun? Ne kadar sen, e, donanımlı oldun? Yani, e, şey derler mesela, hmm, kayınvalide ne der? Ben de senin geçtiğin yollardan geçtim. Ya da babalar, anneler çocuklarına ne der? Biz sen gelirken biz dönüyorduk. Aynen o misal. Yani sen bir, bir şeyleri tecrübe edindiysen bunun karşılığında da evet ya ben burada gerçekten hani bu noktayı geçmiştim. Bir daha burada dikkat edeceğim demelisiniz. Şimdi şuradaki şu durumu şöyle açıklayayım. Ee, bir adımınız kalmış ki karşınızdaki engeli de aşarsanız, bir böyle işleriniz konusunda, para konusunda büyük açılımlar yaşayacaksınız. Yani öyle bir noktaya gelmişsiniz ki evet ya ben hayatımdaki engelin, para kazanmamdaki engelin nedenini gördüm.
Nedenini gördüm. Artık bundan sonra harekete geçtim ve ne yapmam gerektiğini biliyorum, e, diye görünüyorsunuz. Onu söyleyeyim. Buradaki durum efsane, yani büyük bir, bir balığın karnından çıkarılmış bir hazine gibi düşünün. Öyle bir görüntü var. E, ama bunun içinde üzerinde engel var mı? Var. Sadece görmeniz gereken, e, iki üç adım görünüyor. Yani burada azim ve hırs da varken, e, azim faydalıdır, hırs biraz daha işte insanı yorar derler ama size iyi geliyorsa, e, kontrol de edebiliyorsanız hırslı ve, e, işte ben de yapabilirim, o yaptıysa ben de yapabilirim hayatınıza geçirebilirsiniz. Böyle bunlar kısa kısa motivasyonlardır, e, zaman zaman. E, burada, e, söylediğim iki üç engel var. Bu ya eşinizdir, ya çocuğunuzdur, ya partnerinizdir, ya anne babanızdır, ya başka bir şeydir, patrondur, arkadaştır. Belki bir düşmanınızdır. Ama buradaki engelle ilgili, e, karşınızda aşmanız gereken, yani evet ben çok iyi niyetliyim artık yeter canıma tak etti deyip birilerine, e, artık böyle harcamak değil de burada daha kendi bildiğin yolda ilerlemende fayda var. Kendine odaklanmışken devam etmeni tavsiye ederim. Çünkü kendi üzerinde çalıştığını görüyorum. Kendini geliştirdiğini görüyorum. Her yaşınız her ne olursa olsun şu an beni dinleyen kişi kendi üzerinde çalışırsa, kendi versiyon, en iyi versiyonunu oluşturursa o zaman zaten, e, hayattaki başarısı neredeyse tamamlanma yoluna doğru gidiyordur. Yani kendi üzerinde çalışmak her zaman kazandırır. Kendi üzerinde çalışmak nedir? Kendini geliştirmektir, kendini donatmaktır, kendini yenilemektir. Hani başkasının osu busu şusu eşyası, huyu, parası, arabası, evi değil. Benim, benim ne yaptığım. Her zaman buna odaklanın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.